Bugün günlerden pazartesi. Tam 3 gün oldu cezaevinden biletim kesileli. Merak ettim seni Samatya, ne var ne yok görüşmeyeli. Gençliğimin hırsızı, ilk bıçak darbem, son ayrılık şiirim. Nasılsın Samatya? Acayip özlemişim seni. Tam 15 yıl oldu görüşmeyeli. Sağ sol davasından girdik ya içeri. Kafada saç kalmadı, tesbih yaptık dişleri. Söyle bakalım, ne oldu, ne bitti, kimler geldi, kimler gitti biz görmeyeli. Az önce uğradım, rahmetli olmuş. Bizi bu yola sokan Mevlüt abi. Garibim kalın kitaplar arasında bir ömür tüketti. Onun tatil mekanı ya Bayrampaşa'ydı ya da Metris'ti. Hanımı da onu bu yüzden terk etmişti. Aslında iyi kadındı ama o hiç sevmezdi bizim muhabbeti. Kadıncağız haklıymış. Bu yol kime ne verdi ki? Baksana davadan eser kalmamış. Devir para devri. Zamanda nankör mü nankör. Nasıl da silip süpürüyor her şeyi. Gözlerim arıyor da bir türlü göremiyorum. Yoksa şu karşımdaki dönerci bizim eskiden toplandığımız kahve mi? Vay Samatya vay. Yıllar amma tıraş etmiş seni. Vallahi zor tanıdım. Ama sen iyi tanırsın beni. Bu şehrin sokakları, duvarları iyi tanır beni. Bakıyorum da duvardan da kafadan da silmişler bizi. Hey gidi günler hey, ne günlerdi.
Gençliğimin hırsızı halimden anlasana. Eski dostuz biz senle sırtımdan vurmasana. Gençliğimin hırsızı dönüp bana baksana. Zindanlarda eridim, ellerimden tutsana.
Bak şimdi, ilk yakalanışım aklıma geldi. Elimde boya tenekesi, günlerden yine pazartesi gecesi, ihbar etmiş bizi şerefsizin biri. O gece tost gibi paketlendik iyi mi? 4 ayda zor toparladım kırılan kemikleri. İşte o gün, işte o gün ben maziye gömdüm gençlik heveslerimi. Neyse, gelip geçti. Birden aklıma geldi. Ne oldu şu bizim eski manitanın akıbeti? Hani babası komiser olan, adına şiirler yazdığım mahalle aşkım Nalan. Kumkapı sahilinde öptüğüm ilk günü ölsem de unutamam. Bana inat, o artist taksiciyle evlendiyse hali yaman. Bakkalın kızına ne oldu? Hani şu fingirdek Nazan, şarkıcı olacağım diye zırt pıt evden kaçan. Bizim Rıza söyledi yan koğuştan. En sonunda olan olmuş, babası zor çıkarmış pavyondan. 2 saattir laflıyoruz be Samatya. Bize bir demli çay yok mu? Eskiden böyle miydi? Ayakta karşılardın sen beni. Anlıyorum seni Samatya. Sen de haklısın. Bizim devrimiz çoktan geçti. Baksana, son model jipe biniyor. Bir dönemin komünisti, faşisti. Birdenbire her şey nasıl da değişti. Değişmeyen tek şey bu memleketin bozuk düzeni. Rahmetli peder haklıymış. Sağ, sol, penaltı, gol. Bunların hepsi boş işlermiş. Kahrolsun diye yazarken duvarlara, kader, kader bizi hep arkadan fişlemiş. Düşünüyorum da, içeri girmesem o yıl bitirirdim ben siyasal bilimleri. Diplomayı aldıktan sonra kim tutabilirdi ki beni? Çok, çok pişmanım şimdi. Ne elde var ne avuçta. Senin de canını sıktım be Samatya. Sakın kusuruma bakma. Sen benim can dostumsun. Şimdi gidiyorum. Bayağı geç oldu. Trene yetişmem lazım. Ama merak etme, kesmem muhabbeti. Sana olan özlemim daha bitmedi. Ya perşembe ya cuma, bilemedin cumartesi, akşamüstü gelirim. Sahile iner, rakı balık yaparız. Bir büyük devirdik mi? Tıpkı eski günlerdeki gibi biz bu dünyanın anasını satarız. Anasını satarız.